Evet, balkonumuza ziyaretçi girmiş. Onu yakaladık, sevdik. Nasıl korkuyor ya. Niye girdin sen balkona? Ne işin vardı söyle bakalım. Hı? Niye geldin balkona? Ziyarete mi geldin bizi? Ha? Çok mu korktun sen? Ha? Korkma ya, ben sana zarar vermem ki. Ha? Sen niye geldin bizim balkona bakalım? Balkona gelen davetsiz misafir. Sen çok mu korktun? Ha? Güzelim. Baksana sen çok mu korktun? Ha? Ne kadar güzel bir şeysin sen öyle. Ha? Ne kadar tatlı bir şeysin sen öyle. He? Sen çok güzelsin ya. Sen çok tatlısın ya. Bir de korkmasaydın. Korktun değil mi? Korkma, ben sana zarar vermem. Sen çok güzelsin. Sen çok yakışıklısın. Furkan görseydi oğlum seni severdi şimdi. Korkma, seni bırakacağım şimdi. Biraz seni çekeyim şöyle güzel güzel. Tamam mı? Tamam, fazla seni fazla korkutmayalım. Seni özgürlüğüne salalım. Hadi bakalım.